Evet, Diyanet İşleri Başkanlığı hızla yayılan ve Türkiye'de de kırk yedi kişide görülen koronavirüs nedeniyle cuma namazı başta olmak üzere cami ve mescitlerde cemaatle namaza ara verilecek açıklamasını yaptı. Ekranlarınıza taşıdık. Diyanet'in bu açıklamasına Şanlıurfa'da bir grup vatandaş karşı çıktı. Şanlıurfalılar karara Diyanet'in kendi şahsi fetvasıdır. Biz camilerde cemaatle namaza devam edeceğiz dedi.
Korona değil, koronanın hası gelsin. Biz inşallah cemaate, camiye devam edeceğiz. Allah'ın takdiri e, sebeplerle veya tedbirlerle bozulmaz. Diyanet İşleri'nin kendi şahsi fetvasıdır, kendi şahsi görüşüdür. Biz kesinlikle şahsım adına ben uymayacağım.
Müslümanlar olarak biz korkmuyoruz virüsten de, çekirge ishalasından da dolayı. Biz korkmuyoruz yani. Allah'ın verdiği canı Allah alır. Biz her zaman camiye geleceğiz Allah kısmet ederse.
Camiye geleceğiz, namazımızı kılacağız yani. O yüzden yani gelmek zorundayız yani.